Herkese terakki dünyası olsun da bize tedenni dünyası, öyle mi? Ben de yüzümü müstakbele dönüp istikbaldeki insanlarla konuşacağım. Ey yüksek asrın arkasına gizlenmiş ve sakitane sözümü dinleyen ve beni temaşa eden Ömerler, Hamzalar, Yusuflar vesaireler, sizlere hitap ediyorum. Başınızı kaldırınız, sadakta deyiniz ve demek size borç olsun. Varsın şu muasırlarım beni dinlemesinler. Tarih denilen mazinin derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgraf ile sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen tohumlar zemininizde çiçekler açacaktır. Mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarıma uğrayınız. O çiçeklerden birkaç tanesini mezar taşı denilen ve kemiklerimi misafir eden toprağın başına bırakınız. Bizi çağırınız. Heni'en leküm, ne mutlu size sadasını işiteceksiniz.